Tamam, hemen sana dondurma getiriyorum.
Olmaz. Sen küçüksün, veremem sana. Heh, git öyle.
Ya bu çocuk bir şey istiyor. Ne istiyor acaba? Bana bir şey gösteriyor sanki. Dondurma vermiyor mu sana? Ya sen niye dondurma vermiyorsun Maşita? Tamam tamam, verecek verecek, gel. Maşita, sen Ahmet Sait'e niye dondurma vermedin? Geldi. Ama geldi diyor ki Maşita abla bana dondurma vermiyor. Maşita, sen niye vermiyorsun Ahmet Sait'e?
Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ahmet Sait, hiç ağlamana gerek yok. Al bak, sana da dondurma aldık. Bak Ahmet Sait çok mutlu oldu. Açayım mı? Ver açayım Ahmet. Gel buraya otur. Gel. Ahmet, otur ablanın yanına.
Yaşasın, aynı.
Evet, aynı dondurma. Boşu boşuna ağlamış Ahmet Sait ya. Bir dakika, Ahmet Sait'e biz açalım dondurmayı. Evet, açtık. Ahmet, sana gökkuşaklı dondurma aldık. Hadi ye bakalım. Artık ağlama, tamam mı? Maşita.
Ahmet onu ısır.
Sana ne, ısırırsa ısırır. Sen niye dondurmanı vermedin Ahmet'e?
Şu üstünü ben ısırdım. Patlayan şekerli.
He, patlayan şekerliymiş Ahmet. Hadi afiyet olsun. Boşu boşuna ağlamışsın bu kadar.